Be the creator, but I'm a savior.
Oyna. Draft vakti.
The strange variables of
Evet. Ne oynayalım ne oynayalım.
something out of the crazy quilt.
Bayağıdır 4-4-2 düz oynamıyoruz. Ver. Hop buradan Titan R9 mı sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Lacazette gel buraya. Forvet attım, makine oldu. Şimdiden makine oldu. Verratti. Gel. Valverde. Gel. Mitoma. Fransa Ligi yok değil mi? Yok. Mudryk 5 skill. Mudryk'i alalım o yüzden. Bu kart neymiş lan böyle, ne alaka? Deniz Türüç. Gel dayı. Oy, Titan Lucio. Hem de hız basılı. Buradan buradan buradan. Bu kimmiş lan böyle? Ben Gvardiola alacağım buradan. Lengthy. Garanti seçim. Hakimim. Ayak dışı makinesi. Evet, kaleye 70 rating atar dedin Dumble, seni tebrik ediyorum. Aferin Dumble, aferin. Harikasın. Heh, yedekten de atmadı. Gülüyor bir de ya. Basic. Gel. Kalecisiz oynuyoruz. Şut çektirmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Şut çektirmezsek herhangi bir problem yaşamayız abi. Mantıklı mı? Hücum attı bu arada. Bize şu an kanat lazım. Hücum hattı makine. Kanat lazım. Kanattan sonra ne alacağız? Sol bek iyi olur. Orta sahada okey. Vallahi mis gibi draft ha. Şaka maka kaleci yok ama olsun. Sıkıntı yok. Dip alam. Kanada atarız seni.
Muhtar'ı alacağım galiba. Bu kanat oynar bu kart. 4-5, 1.73. Bu kanat oynar değil. Hangi ayak bu? Sağ ayak. Gel. Matius'u. Matius'u kimin yerine alacağız? Almayacağız. Valverde de çok iyi, Verratti de çok iyi. Ben bu Verratti ile nasıl ayak dışı kayacağım? Bilmeyen var mı şimdiden söyleyeyim. Courtois mı vardı? Ne diyorsun? Görmedim Courtois'ı. Eyvah. Ne diyorsun ya? Bunu alalım. 0 kimya. 1 kimya Bono, 2 kimya Bono abi. Bono oynasın. Oha. Baba Zidane attı. Kitlendim. Zidane alırsam 0 kimya. Cruyff da 0 kimya. Bir Benrahma kimyalı oynuyor. Mudryk yerine. Gerçi o da 0 mı oluyor? 0 oluyor da. Verratti çıkarmam. Diyorsunuz ki Valverde'yi mi çıkart? Cruyff çok mantıklı ama ya. Kanat için. Vallahi bayağı mantıklı Cruyff. Lacazette'i forvette deneyeceğim. Hiç oynamadık Lacazette'le. Ben Cruyff'u aldım abi. Daha fazla düşünürsem sıkıntı. Bu neymiş? 5-4. Tamam, sol kanadımızı da bulduk. Gel. Ayak dışın var mı senin? Şut gücü 92. Ayak dışı trait'i yok. Denenir. Denenir. Gerçi muhtar da vardı. Numaralar yapacağız ya. Kaleci de ne olur ne olmaz dursun şurada. Bu 19 gel. Cancelo'ya verdi mi kim ya acaba bu? Portekizli. Vermiş bir tane. Özel taktikler. 50-66. Doğrudan pas. 50 iyidir. 4 olsun bu. Bu da 2 olsun. Sana dengeli yok. Sana sadece göbekte kal. Sana göbekte kal, arkaya koşu. R9. Defansı dön. Orta için gir ceza sahasına. Valverde geride kal. Merkezi kapat. Sen dengeli merkezi kapat. Geride kal, bindir. Sağ korner. Cruyff kayar mı? Verratti ile kayalım. Sol korner. Solak var mı bizde? Yok. Yine Cruyff olsun. Valverde yerine Matius daha iyi olmaz mı? Olabilir ama Valverde'yi de denemiş olalım. Hiç oynamadım. Vallahi kadro makine. Solu değişeceğiz. Sizce muhtarı mı alayım? Diğer Portekizli elemanı mı alayım? Sola. 5 skill olanı mı alayım? Milan.
Gullit, Mulit, Brolin, Titan R9 onda da var. Güzel. Oo, kırmızı. Yok mu? Hemen bir oyuncu değişelim. Mudryk yerine Gonçalves dediniz. Tamam. Şu Lacazette'i de çok merak ediyorum ya. Denemeler başladı. Verratti. Lacazette. Devam ki. Hoppa. Ne oldu? Umarım kolu bırakmaz.
Bana para ver, bana para ver.
Verratti gelsene bir seninle bir trivela deneyeceğiz. Dedim abi ne yapayım yani. Uyardım yani. Daha başlamadan uyardım. Kayar yani bu kart kayar. Belli. Statlarından belli. Oy. Oy. Kaleciyi bir bay bay yapalım. Hop bay bay. Lacazette. Neymiş bu? Kızdı. Matius, o dribbling ne? Bay bay dostum.
Nice.
Verratti makine ya. Kaçırmıyor. Akselli kaldığı yerden devam ediyor. Onlu bomba. Bir tane daha. Çok sal kesene bereket. Hop. Ay, ne diyorsun? Kale. Uzak dur benden.
Eskiden şu shot cancel neydi böyle ya? Adam bu arada 75'e kadar bekledi, şimdi çıktı. Sen rahatsızsın. Harbiden rahatsızsın ya. Ben de çapraz kapalı dostum ben. Hilelerle uğraşamam ya. PC'de çok hile var. Geliyor bazen. Hiç uğraşmak istemiyorum. Yeşil vuranlar oluyor. Maksimum geldi. Yeşil hilesi mi? Öyle bir hile de vardı değil mi lan? Bize gerek yok. Biz zaten yeşil atıyoruz ya. Kale helal sana Bono. Öyle bir pas attı ki hani switch atmaya zamanım bile yoktu ya. Öyle bir pastı ya. Switch'i oraya götüremezdim. Bize gerek yok. Biz zaten yeşil atıyoruz ya. İkidir animasyonunu şey yapamadım Verratti'nin, ayarlayamadım. Kırmızı vuruyorum ikidir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne oluyor? Al işte önünde kaldı bunda. Aa koşmadı lan Eusebio. Sağ ol Eusebio, teşekkür ederim. Arnay. Osimhen tamam. Sensin baba. Kapadım önünde Kunde önünde nasıl geçiyor ya? Bu oyunun blok mekaniğini hala çözemedim tam anlamıyla şu patch'ten sonra. O kadar değişti ki. Of girmeyecek sandım, aman diyeyim.
Şımardık iyice ama penaltıyı aldık. Chat nereye vurayım? BRK'dan sağ. Bravo BRK. Bravo. Ne oldu? Sen de mi gidiyorsun bırakıp? Enes kapa oğlum o klavyeyi, bir daha yazı yazma. Tamam. Kapat oğlum o klavyeyi. Tamam. Chat'e niye sıcı yazıyorsunuz lan? Ne oldu? Ha, skor 3-1 miydi? Hızlı bozduk, üzgünüm. Boomerlaştım ben. Ay. Konuklu mu? Kaç? FIFA 23'te en sevdiğim oyuncu Totti Ronaldinho. Konuklu mu? Kaç? Çakal bir de sonradan giriyor. Ayda. Yakselli'den 1.20'li bomba daha. Sen ne diyorsun be abi? Çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket olsun. Tekrar tekrar. Alertları da bug'a soktu bak. 20 topluca gelmedi. Tek tek geldi. Bu gol de Yakselli'ye gelmesin mi yani şimdi? Şu Verratti'nin trivela. Ha? Yeşil. Titan R9. Bu Titan R9 bozuk herhalde ya. Ben anlamadım bu işi. Benim Prime R9 daha iyiydi bundan. R9 çöp diyen var. Biraz abarttın gibi ya Felix'siz. Ha, ne dedin o işe? Ah lan. Bu Verratti çok güzel kayıyor. Ayak dışları makine. Ay ne diyorsun sen? Pazara yolladı Lacazette. Lacazette. Çok iyi bitiriyor bu adam. Çok iyi.
Emotional damage.
Ver Verratti'ye kaysın ayak dışını. Böyle bir şey yok. Makine. Ya hadi kanka çıkacaksan çık haydi. Evet 3. maçı da winledik. Kaldı son maç. Ronaldinho Messi mi? Messi. Gerçek hayattan bahsediyorsun herhalde. Konuk mu vardı? Ne diyorsun ya? Hayır. Son maçta. 3 konuk mu? Abi Pro Clubs takımı geldi karşıma. 4 kişiler. 4 kişiler yeter. Şaka mı dayım bu ya? Bir de defansa bak, beşli bir de ya. Oğlum nasıl açacağız biz bunları?
Yürü. Ah ulan Cruyff'um. Allah! 80 kişi basıyorlar abi, 80. Bir yavaşında. Lacazette be. Let's go. Kaçıyorlar. Durdur onu. Bravo Titan. Hop oradayım. Hop bay bay. Hop bay bay. Hop bir daha bay bay. Hop Valverde'yi koşturdum. Muz geliyor. Geldi. Hop kontrol. Abi nereye kontrol ama ya. Çok yanlış bir hareket yaptım. Kunde'yi götürdüm ileri. Pas atmazsan sövecek arkadaşın sana. Niye atmıyorsun pas? Savunmaya bak. Beşli ya. Bir de 4 kişiler üstüne. Abi sana bir şey olmuş. Prime modu alsana. Gel oyna gel. Al kolu al. 4 kişiye karşı oyna, tamam mı? Beşli savunmaya karşı. Gel kolu vereyim. Adres atayım özelden. Gel oyna, tamam. Kaçırma. Kunde'nin koşuşa bak. Deve kuşu gibi koşuyor ya. Johan. Lacazette boşta. Bir dribling geldi Lacazette'den. İki çok iyi pas. Pas. Ah pas. Aha ne oluyor? Allah geçmedi. Al ama onu. Almıyor abi, almıyor ya. Herif kolu bıraktı, topu alamıyorum ya. Evet. Rahatsızlanan var arkadaşlar. 4 kişiler. Onu bekliyorlar. Heh, geldik abi. Tamam. Kendine geldi, uyandırdılar. Uyuyakalmış da olabilir. Her yer kapalı. Allah kahretmesin. Nereye atacağım? Kaçtın. Kanatlardan geleyim desem beşli olduğu için kanatlar da full kapalı. Hiçbir yerden gelemiyorum, açamıyorum şu an. Şöyle bir şey deneyecektik. Harbi ne eğleniyorlardır ha. Baba Futahouse'da 4 kişi draft ne sarar ya. Ege, ben, Tuna abi artı Serhan. Kafayı yersin keyiften ya. Hadi ya, yenmemiz lazım. Ben bir sıkıştırayım bir yapalım o mevzu. Fena mevzu. Sarar yani. Ama şu maçı winlememiz lazım. Aha kaçtı.
Haydi. Gol yemiyoruz. Allah kaçıyorlar dur. Kale. Hop bay bay. Hop bir daha bay bay. Oy. Oy kaçırdık. Hop. Oy. Hop. Hop. 8 kişi yatırdı. Ah lan kaymasa geçti. Çek onu indir. Abi geçmesin bu top eyvah ya. Vidic mi? Vidic'ten sıkıntı olmaz herhalde. Gel buraya. Eyvallah. Kaçtı. Harbi bomboş. O beki çıkartanı sövüyorlar şu an evde. Lan çıkartma şu beki bomboş kaldı. Geri zekalı ne yapıyorsun? Hesabı hop Kunde yapma Kunde. Titanım. Lucio. Yani harbi 8 kişi oldu şakasız. Benzema'yı durdurun. Çok iyi. Çok iyi pas Benzema. Çok iyi. Uf. Koştun. Valverde en aşağı şimdi. Şimdi Cancelo'dan en arkaya yok mu? Oğlum oraya değil. Gözünü seveyim ne yaptın sen ya? En arka derken onu kastetmedim ben. Allah kasıyor. Didos. Didos diyorum. Dodis. Ne oluyor? Oyun dur. Gözünü seveyim kazanayım dur. Titan. Kaleci uzadı adeta. İndir onu. Harikasın sen. Uf. Hadi be. Her yer kapalı. Her yer. 3 kişiler. Kapattım. Açtı kaleyi. Geri döndü. Lucio. Aldın onu Titan. Aha. İki Titan karşılaştı. Hop. Hakimim. Adamsın. Pas atmayacağım. Kapam orayı. Şimdi atacağım. Şimdi Verratti diye. Şimdi bir ayak dışı geçmedi ki. Bomboş. Eyvah diyorum. Koca bir eyvah diyorum. Koca bir eyvah diyorum. Allah'ım çıkalım. Oh. Ne yapıyorsun? Taca çıktın reis. Hadi canım o kadar da değil lan. Birisi baksana. Tribüne selam vermeye gitmiş Lucio.
Bay bay yapalım kaleye de. Kırmızı. Chat nereye vurayım sizdeyim. Lan penaltı değil mi? Penaltı değilmiş. Dur. Ciciz. İşte bu. Yine bir Pro Clubs takımına karşı galip geliyoruz. Yine. Yine başardık dostum. Hadi güzel bir ödül ver şimdi bize. Vermezsen çok büyük ayıp. Ter attım resmen. Her hafta bunu yapalım ya. İyi ter attık. Mega nadir oyuncu. Oo, çok iyi attı. Çok iyi attı. Jumbo Premium altın paketi. Işık yandı. Ruben Neves. Nadir oyuncu sana geldi o zaman. Hadi bir tane Tots. Mega paket. Oğlum zarar mı ettim ben ya? Galiba zarar ettik. Draft winledik, zarar ettik. Canımız sağ olmasın mı? Bence sağ olsun.